İşte yol, yolcu ettik İso'yu buradan. Şimdi Yusuf'larla beraber Talha'larla buluşmaya gidiyorum eve. Bacağım çok fena ağrıyor. Valizim burada. Şimdi bir on on iki dakika yol var yürüme. Ondan sonra varacağım. Muhtemelen birazcık dinlenirim. Ben de buradayım. Biraz dinleniriz. Duş falan alır mıyım? Alırım. Kesin alırım. Ee, çıkar mıyım bilmiyorum. Bacağım çok ağrıyor çünkü çıkmayabilirim belki. Telefondan harita bakacağız. Şuraya çıkalım da ondan sonra. Konuş. Konuş artık.
Kayıtta mısın? Ne?
Kayıttayız.
Video mu?
Kayıttayız. Video.
Hello guys.
Fotoğraf çekeceğim burada.
Bir dakika.
Merhabalar.
Ya, hello.
Merhaba, merhaba.
Hello guys.
Konnichiwa. Hello. Ha, dur. Abi, kamera.
Nereye gideceğiz bugün?
Bugün Senso-ji Tapınağı'na gidiyoruz.
Sonra?
Oradaki Yakuza abilerimizle bir vlog çekeceğiz.
Çok tehlikeli olabilir ya. <laughs> Şey çok izlensin diye.
Sizin için bu riski alıyoruz. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Kışkırtma mı çekeceksiniz Yakuzalar?
Çok tehlikeliydi. Yakuzalara hareket çekip kaçtık.
Dövmeli Çinli abi.
Normal açık mı adamlar?
Abi en son oynadığımız zaman yedim. Ben hatırlıyorum, ben hatırlamıyorum. Yani şu yeşiller de bu yeşiller. Siz uçakta da yemediniz değil mi? Evet, uçakta yedik ya. Aa, Dönercimiz neredeydi Berkeciğim?
Dönercimiz Ueno Park'a yakın bir yerde.
Zaten döner. Ne Konyalı şey mi?
Kadıköy.
Hayır. Konyalı Ahmet.
Hayır, Konyalı Ahmet değil. Kadıköy ismi şeyin restoranı.
Ciddi mi?
Ufak bir restoranı var. Dönerci restoranı. Burası niye gacır gucur ediyor ya?
Oğlum bunların yolları hep böyle.
Kaldırımlar böyle. Evet. Çok böyle ara sokaklarda kaldırımlar hep böyle.
Tek gelişmemiş kardeşim. Japonya gelişmemiş böyle.
Üzgün araba gidiyor. Kadın sürüyormuş. <laughs>
Oğlum o bile üzgün değil lan.
Üzgün üzgün. Küçük arabaların hepsi üzgün bu arada. Onların motorları altı yüz C C falan biliyor musun?
Şunların şeyleri çok çirkin ya. Aynaları çok çirkin.
Aynaları mı? Şunlardan bahsediyor. Motor çok fazla yok. Bisiklet var. Hızlı geçmenize gerek yok.
Yeşil. Neden?
O do-, so-, söndükten sonra yanıp sönmeye başlıyor çünkü.
Tamam oğlum o T R'de de var ya.
Tamam, yanıp sönmeye başlıyor derken bu bayağı bir süre veriyor yani.
Başladı kanka. Kanka başladı ama.
Çok problem olmaz.
Kanka ambulans geliyor, problem olur mu?
Kanka bir şey diyeyim mi? Burada ambulans bile bekliyor. Sus lan.
Oğlum bunların ambulansları farklı, dün farklıydı.
Baksana adam bekliyor. Normalde Türkiye'deki ambulans olsa beklemez. Bu bekliyor, yavaş yavaş geçiyor.
Aciliyeti yok.
Acelesi yok aynen. Bu zaten ambulans değilmiş, fire department'ti.
O ne? Yangın Aynen aynen.
Ambulans, aa aynı araba lan. Dur dur bekle.
Geç geç.
Sallıyor bak bak kafayı sallıyor. Oğlum gitti, öldü adam, yandı lan. Ne yapıyor?
<laughs> Bunlar böyle bir de selam falan veriyor.
Yavaş yavaş gidiyor ya.
Teşekkür ediyor. Gitsene ama yol senin, ak git.
Numan da kendi vlogunu çekiyor.
<laughs>
Ayşe teyzeme selamlar. Aa ben kendi kapımı açıyorum.
Şimdi Senso-ji Tapınağı'na gidiyoruz. Tapınmaya.
Ses gidiyor mu? Yok.
Gidiyor gidiyor. Gider yani artık. Numa. Numa. Yoldayız, metrodayız. Birkaç durağımız kaldı. Ondan sonra ineceğiz. El salla, el salla.
Neyi çekiyorsun?
İyi, iyi misiniz? Hayattayız. En azından hayattayız o da bir şey. Talha.
Evet. Yakuza işi iptal oldu. Yağmura yakalandık ve bugün McDonald's'a gidip eve geri döneceğiz. Bugünlük bu kadar. Yarın için takipte kalın.
Bu, bu, bugün
Akşam oldu.
<laughs> Saat kaç? beş mi?
Saat on iki ise burada altıdır.
Evet.
Böyle yarın görüşürüz.
Kızım kalk yerinize yatın. Kalk, kalk yerine yat. Kalk. Ulan. Kalkıp yerine yatmaları gerektiğini söyledi. <laughs> Ne? Kalkıp yerine yatmaları gerektiğini söyledi.
Onu dedim.
Oğlum kadın kitap okuyor lan.
Helal lan, adamların homeless'ı bile kaliteli.
Yok. Yani güzel mi?
Şimdi şurada kırmızı yanıyor diye ben beklemem ama bunlar geçtiler. Yani beklemediler. Şurada kocaman tower var. Buraya geldik. Buraya girecekler galiba ama ben girmeyi düşünmüyorum. El sallayın kızlar. Tamam, kafi. Böyle şöyle de gösterelim. Sonra da kapatalım.
Kayıt mı alıyoruz?
Kayıt alıyoruz. Şu adamın suratını şöyle kapatalım. Pokemon'umuz burada. Poke Pokemon'umuz.
Oğlum bayağı marka var da hiçbir marka tanıdık da değil ha. Bunların hepsi kendi marka.
Sonra şöyle T N T'miz var. T N T ha?
Kendi markaları mı?
Sanırım kendi markaları, bilmiyorum.
Ama güzel şeyler.
Şöyle toprak bloğumuz var. Şöyle de bir tane Steve suratımız var. Kaç paradır o şey şunlar sence?
Küçük lan. Benim suyum mu?
Hı, küçük olan. Hı?
Suyumdan içmesen. Suyu, çanta yok mu yanında? Ver bir iç.
Tamam lan tamam iç. Şuradan altın mı alsam ben? Al diyorum. Çok güzel. Çok pahalı ya.
Buralar pahalı. Belki burası çok pahalıdır ya. Genelde gördüğüm yerlerde herhangi bir ucuzluğa rastlamadım ama.
Tokyo mu pahalıdır?
Tokyo pahalı olabilir. Belki bir ihtimal olur. Bilemiyorum. Bakacağız. Bu kadar mıydı?
Şey, şey ya böyle geçiyor.
Hi guys bro. Ha, geçiyorum.
Nereye geçti tamam.
Bak bak.
Buraya efekt yapıyorum.
Şimdi kombinleşiyorum bak. Şurası çek şunu.
Bu aşağı.
Yine mi? Yine berbat.